Alışık ve barışık olduğum yere geliyorum. Bıyıkları yakıyor ya. Her zaman. Ben de bıyıkları barış manço yaptım. Olmuş mu? Bıyıklar olmuş mu?
On numara.
Ne haber? Nasılsın? Adam lan vallahi adam lan. Yaylada gezerken nazar aldım.
He.
Kuşa vurdum. Ha?
Böyle de bir yakışıklılık olur mu be? Karizmaya baksana ya. Of anam of maşallah maşallah, Allah nazarlardan saklasın.
Düel adam.
İyi kapandı.
Çekiyor. Pompacılar kralı.
Yoksa beni görünce kaç lira puan var?
Bakalım kaç para oluyor.
yüz elli lira puanım var. Bir dahakine kullanalım.
Aynen şimdi dönmeden kullanalım. Hadi görüşürüz. İyi pompalar sana.
Öyle. Mesai bitti.
Aynen.
Evde bitti.